Til det vi håper og trur får vi.
Girişimciler, kendi işinin patronu olmak isteyenler, bu haber tam size göre diyelim. İstanbul'da kapılarını açan Bayim Olur Musun fuarı ticarete girmek isteyenlerin akınına uğradı. Fuara katılan firmalar sundukları cazip şartlar kadar renkli standlarıyla da dikkat çekti.
Şelale gibi akan çikolatalar, rengarenk buzlu içecekler, heykelden yapılmış çiğ köfteler. Bayim Olur Musun Franchising Fuarı bu renkli görüntülerle 12. kez kapılarını açtı.
Siz bayilik almak için mi geldiniz yoksa yemek için mi geldiniz?
Hem görüşmeleri yapıyoruz hem de yiyoruz böyle.
Neye yatırım yapmayı planlıyorsunuz?
Valla baba oğul bir şey yapabilirsek onun için hani neye biz de bilmiyoruz işte, bakacağız göreceğiz.
Limit ne kadar?
Taş çatlasın 50 bin lira civarı bir şey.
Fuarda bayilik ve franchising vermek isteyen 300'ü aşkın firma boy gösterdi. Kendi işinin patronu olmak isteyenler standları tek tek dolaştı. Yiyecek firması olan markalarsa hem gözleri hem de mideleri şenlendirdi.
Dumanı üzerinde kokoreç mis gibi kokuyor.
Evet.
Nedir püf noktası?
Püf noktası lezzet, el lezzeti.
Yiyenler parmaklarını da yiyor mu?
Evet.
Usta dedi ki parmaklarını yer dedi.
Vallahi daha yemeye başlamadım ama yiyebilirim herhalde. Güzel duruyor.
Yedik bir tane, doyup bir tane daha aldık yani. Güzel.
Çiğ köfteyi hep yemeye alışmışız ama bu fuarda onların heykellerini de bulmanız mümkün. İşte Adıyaman'ın meşhur Nemrut Dağı'na ait özel yapılmış çiğ köfteden heykeller.
8 kişilik bir ekip çalıştı. Yaklaşık 8 saatimizi aldı. Çiğ köftenin kökeni Adıyaman. Bu yüzden biz de Nemrut Dağı'ndaki tanrı heykellerini seçtik.
Sabah 8'den beri yoğuruyoruz biz burada. Umarım tadını beğenirsiniz.
Çok güzel olmuş, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Çiğ köfte firmaları adeta yarışıyor. İşte çiğ köfteden yapılan harran evleri. Yapımı tam bir gün sürmüş.
Çiğ köfte Urfa'nındır diyoruz. Biz de bir çiğ köfte firması olarak bu miti, bu efsaneyi günümüze taşıyalım istedik.
Fuarın en tatlı yanı ise son zamanlarda rağbet gösterilen çikolata kaplı meyve sepetleriydi.
Çok güzel. Peki siz iş yapmaya mı geldiniz yoksa?
İş yapmaya geldim de bol bol da kilo alıyorum gibi gözüküyor.
<laughs> Parmaklarınızı da yiyeceksiniz sanırım.
Aynen. <laughs> Gördüğünüz gibi teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Adıyaman'dan dünyaya sunulan lezzet olarak nitelendirilen Türk kahvesi ise etrafı mis gibi kokusuyla kapladı.
Bu kahvenin üretimi Adıyaman'da 7 karışımdan oluşuyor.
Neler var içerisinde?
Damla sakızı var, keçi boynuzu var, menengiç kahvesi var, çikolata var, krema var. Türk kahvesinden karışımdan oluşan bir kahve.
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler.
Bunun 80 yıl hatırı olacak inşallah.
Fuar pazar gününe kadar girişimcileri bekliyor.